Allah Teala ve mâ kâne li mu'minin ve lâ mu'minetin izâ kadallâhu ve rasûluhu emran en yekûne lehumul hıyaratu min emrihim. Allah konuşuyor, Peygamber Aleyhisselam konuşuyorsa o zaman Müslümanın orada seçenek hakkı yok. Tek bir yol var. Nedir o? Resulullah'a itaat etmek. Fela ve rabbike la yu'minune hatta yuhakkimuke fîmâ şecere beynehum. Allah Teala yeminle bize ifade ediyor. Fela ve rabbike, Rabbine yemin olsun ki la yu'minune, onlar iman etmiş olmazlar. Namaz kılsalar, oruç tutsalar, başlarını örtseler, çarşaf giyseler, yine o kadınlar, o adamlar iman etmiş olmazlar. Ne zamana kadar? Fela ve rabbike la yu'minune hatta yuhakkimuke fîmâ şecere beynehum. O problemli meselede konuşmadıkları işte o konu neyse, eğer orada Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ı hakem yapmıyorlarsa o zaman onların imanı makbul değil. Ne yapacaklar? Peygamber Aleyhisselam diyor ki helalleşeceksiniz, konuşacaksınız. Bunun başka izahı yok, başka ifadesi yok. Yani oyuncak değil kardeşlerim. Biz bu dünyaya neden geldik? Kur'an'a göre, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın buyurduklarına göre bir hayatı yaşamak için geldik. Sonra mahşere gidince herkes kendi derdine düşecek. Allah Teala gel bakalım buraya. Sen de gel. Bak Peygamber Aleyhisselam buyurmuştu ki küs durmayacaktınız. Ey kadınlar, nasıl bunu başardınız ki yıllarca aynı çatının altında durur, birbirinizi görmez, selam vermez, Muhammed Aleyhisselam'ın bu buyrukları size gelmedi mi? وَعَلَمُوا اَنَّ ف۪يكُمْ رَسُولَ اللّٰهِ. Peygamber Aleyhisselam'ın içinizde olduğunuzu bilin buyuruyor. Yani şüheda diri olur da Resulullah Aleyhisselam ölü olur mu?